Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle şöyle burası boğazı, boğazlı bir de üzerine beresi olacak şekilde ikisi bir şöyle değişik bir model çalışacağız. Bunu ben biraz ördüm ama şey oldu, sıkı oldu. Yeniden yapacağım ben şimdi bunu. Şimdi ipim çok kalın bir ip değil yani 2,5-3 numara, 2,5-3 numara tığıyla örülecek bir ip. Şöyle ilk önce ipimi katlıyorum. Az bir şey kat, zincir sadece aşağıdaki zinciri çekecek kadar bir ip katladım arkadaşlar. Zincirimi şöyle çekiyorum. İki kat böyle. İki kat çektim. 95 tane zincir çekelim. Şöyle 95 zincir çekelim. 95 zincirimi çektim. Tek katını bıraktım şimdi. 1 2 zincir çektim. Hemen burada geri döndüm. İlk zincirin içine yarım trabzan yapıyorum şöyle. Her zincirin içine bir tane yarım trabzan. Bu sıramı böyle her zincirin içine yarım trabzan örüyorum. Bu şekilde. 95 tane yapıyoruz. Sıranın sonuna kadar ördüm yarım trabzanımı. Gayet elimi bol tutuyorum arkadaşlar, bol olsun. Çünkü bu örgü topluyor kendini. Şimdi buradan bunu birbirine birleştiriyorum ben. İlk sık iğneden şöyle CC yaptım, birleştirdim. 1 2 3 tane zincir çektim. Şöyle buradan hemen bu birden değil ikinciden başladım şöyle. Önden bu şekilde bir önden bir arkadan ikili trabzan yapıyorum bu sıramı. Böyle önden aldım, ikili, arkadan aldım, ikili, şöyle ikili trabzan olarak sıramızı bitirelim. Sıramızın sonuna kadar ikili ikili gidelim. Bir önden bir arkadan, bir önden bir arkadan, lastik gibi aynı. Şişle ördüğümüz lastik gibi. Şöyle Önden alıyorum. Şöyle buradan giriyorum. İlmeğimin önünden dolandım. Şöyle arkadan ördüm. Tekrar buradan ilmeğimi attım. Arkadan girdim, dolandım. Şöyle ön taraftan ördüm. İlmeğimi attım. Şöyle arkadan girdim, çıktım. Bu şekilde böyle ilmeklerimin bir arkasından bir önünden, birinin önünden, birinin arkasından örerek lastik şeklinde örüyoruz. Bu şekilde. Sıranın sonuna geldim. Bir tane üstten aldım. Şimdi burada iki tane sık iğnem trabzanım var. Pardon. Bunların ikisini birden şöyle örüyorum. İkisini bir aldım ve bunu şöyle CC yaptım. 1 2 3 tane zincir çektim. Bir sonraki sıraya devam ediyorum. Arkadan ördüklerimi arkadan, önden ördüklerimi önden bu şekilde örüyorum. Şöyle sıranın sonuna tekrardan geldim. Şimdi burada iki tane var. Bunların ikisini bir alıyorum böyle. Arkadan örüyorum. Yarım trabzan. Hemen buradan bunu böyle CC olarak birleştiriyorum. 1 2 3 zincir çektim. Tekrar buradan başlıyorum. Bir sonraki sırama bu şekilde. Şurada iki tane kalanların ikisini bir, bunu bir sonraki sırada ikisini bir alıp şöyle arkadan öreceğim. Bu şekilde öreceğiz arkadaşlar böyle. Bunu 18 santim, 18-19 santime kadar şöyle boyunu uzatabilirsiniz. Uzatalım şöyle. Bundan biraz şey oldu, enli oldu bu. Toplamazsa böyle daha kullanışlı olur. Bu biraz sıkı oldu. İnce tığ ile ördüğüm için şu daha güzel olacak. Bu 18 santimdi. 19 santime kadar örebilirsiniz bunu. Enli olduğu için. Böyle 18 santim, 19 santim oralara kadar örelim arkadaşlar boyunumuzu. Şöyle şunu boyunu örelim.
Şöyle arkadaşlar 19 santim kadar ördüm. Lastiğimizin boyu 19 santim kadar. Buradan ben şimdi burasını kopardım, ipimi. Şurayı arkaya getireceğim. Böyle. Burası arkaya gelecek şekilde. Buradan tekrardan ortadan başlıyorum şimdi. Burası bitiş sıram. Son sıram burası. Burası da başlama sıram. Başladığım yer. Burası bitiş yeri. Şurayı arkaya getirip buradan başlıyorum. Şöyle. Buraya sabitledim. Bir kez daha. Şöyle zincirimi çektim. Aynı yere bu şekilde battım bir kez. İlmeğimi alıyorum. İlmeğimi alıyorum. Aşağıki ilmeğimin içine batıp şuradan çekiyorum. Yalancı trabzan yapıyorum yani. Hemen ilmeğimi aldım. İlmeğimi attım. Şöyle aşağıki zincirimin içine battım. Sıradan şöyle üzerine atıyorum. Hemen buradaki ilmeğimin içinden, sık iğnemin içinden şöyle hepsini birden alıyorum. Yalancı trabzan şöyle bu şekilde. Bu ilk yaptığımı çift yaptım. 2, 4, 5 tane tek. 6, 7, 2, 4, 6, 7, 8 tane tek yaptım. 9.'yu çift yapıyorum. Şöyle. Tekrar 8 çift tek yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tek örüyorum. Bir tane 9.'yu çift örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Dolanıp buraya kadar geliyorum. Sıramın sonuna geldim. Son ilmekteyim. Bu ilmeğime çift batıyorum. Şöyle 1, 2 zincir çektim, geri dönüyorum. Şimdi hemen tam dibine batıyorum. Ama arkadan böyle arka taraftan şöyle blue olarak örüyoruz. Tek katını alıyorum şöyle.
Tek katını alarak bu şekilde sıramızı sonuna kadar örelim. Şöyle. Buradan düz böyle ikisini bir almıyorum. Şöyle arkadan tek katını bu şekilde örüyorum sıra sonuna kadar. Şöyle. Son ilmeğime geldim. Bunu çift yapıyorum gene. İki zincir çekip geri dönüyorum. Şöyle. Hem ilmeğimi attım. Hemen arkadan gene aynı şekilde başlıyorum. Devamlı böyle arkadan örüyoruz. Örgümüz bu şekilde. Şöyle burası da biraz çoğalıyor, şöyle çıkıntı. Sıra sonuna kadar örelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeğimi böyle çift yapıyorum. Zincirimi çektim. Böyle buralar şöyle olacak. Çoğalıyor burası. Zincirimi çektim, hemen şöyle arkadan ilk ilmeğimin içine battım. Bu şekilde. Son ilmeğimi tekrar çift yapıyorum. Bu şekilde. Böyle burası çoğalıyor şöyle. Bu kenarlardan çoğaltıyoruz bu şekilde. Şöyle burası çoğalıyor.
Örgümüz böyle oluyor. Böyle her sırada çoğaltarak biraz örelim şöyle. Bu şimdi 4 sıra oldu. Böyle buralardan çoğaltaraktan 4-5 sıra daha örelim şöyle. Buraları her sıra sonunda bir tane çoğaltıyoruz buradan. Bu şekilde örelim. Şöyle arkadaşlar, burasını 12 ilmek buradan artırdım. Şöyle 12 ilmek bir taraftan, 12 ilmek bir taraftan, tamamı 24 tane sık iğne artırmış olduk böyle kenarlardan. 12 bir taraftan, 12 bir taraftan bu şekilde şöyle çıkıntılı oldu. Bundan sonra da düz olarak burayı 30 sıra düz olarak ördüm burayı. Bu artırma kısmı 2, 4, 6, 8, 10, 10 sıra artırdım. Bazı yerlerinde hem giderken artırdım hem gelirken artırdım. 10 sırada 12 ilmek artırmış olduk burada. Şöyle de bundan sonra da 30 sırada düz bir şekilde ördüm. Toplamda 42 sıra oldu böyle. Tamamı 42 sıra oldu bu düz ördüğüm, gide gele ördüğüm yer. Şurasından hariç burası. Şimdi burayı dikeceğiz. Şöyle iğnemi taktım ipliğime. Tam şu bu üst noktası eni böyle iki kat olarak 36 santim. İki kat ölçtüm. Şöyle 36 santim.
Şöyle boyu da 34 santim. Düz olarak ördüğüm yer. Lastik hariç. Şöyle lastiği de eklersem tamamı bitmiş hali 51 santim, 51-52 santim bitmiş hali. Lastiği, bu yan ördüğüm yerler tamamı 52 santim oluyor boyu. Şimdi bunu dikeceğiz. Şu her ilmekten alıyorum. Şöyle. Çok fazla gergin dikmiyorum. Şöyle her ilmekten alarak dikiyorum. Şu şekilde. Buradan çıktım. Şimdi buradan girdim. Karşıdan çıktım. Hemen bir ilmek ortada. Şöyle şu karşıdan aldım. Böyle. Bu şekilde oluyor dikişimiz. Fazla ipimizi çekmeyelim. Esnek olsun şöyle. Diktim burayı. Diktim, kopardım, düğümledim. Şöyle çeviriyorum. Burası arkası. Şöyle.
Buradan başladım şimdi. Burası tam ortası. Kapşonumuzun ön tarafı bura. Buraya başladım. Şuraya kenarına şöyle bir oya yapıyorum. Düzgün görünsün hem diye. Şöyle. Çok ileri gitmeden bu şekilde battım buraya. 1, 2, 3 zincir çektim. Geri döndüm. Tekrar içine battım. Hiç zincir çekmeden hemen şöyle biraz yakınına, fazla uzak uzak gitmeden bu şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. Geri döndüm. Geri döndüğümde şöyle geri battım. Hiç zincir çekmeden bir ilerisine batıyorum. Şöyle 1, 2, 3 zincir çektim. Geriden battım. Bu şekilde bağladım. Zincir çekmeden az bir ilerisine batıyorum. Şöyle içeriden biraz. Şu şekilde gergin olmadan arkadaşlar, şuradan şöyle yapayım daha görünsün. Şöyle gergin olmadan bu şekilde bütün böyle dolanıp buraya kadar yapalım oyamızı. Ön tarafı bu. Kapşonlu beremizin kapşonunun ön tarafı. Bu şekilde oyamızı bitene kadar yapalım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Geri batıyorum. Hiç zincir çekmeden bir ilerisine battım. Tekrar 3 zincir çektim. Şöyle geriden battım. Bir ilerisine. Şöyle oyamızı bitirelim. Şöyle kenarlarını oyasını yaptım. İkisini de bu şekilde. Burasını böyle geriye arkaya kıvırıp bu şekilde, fazla soğuk olunca da öne böyle önüne doğru getirip kapşonlu beremiz bitti arkadaşlar.
Şöyle içine katlayıp boğaz kısmını bu şekilde içine katlayıp buradan da üzerimize giydikten sonra bunu da böyle yapıp kapşonumuzu da şöyle bu şekilde son hali bu şekilde. Ben böyle bunu balon baş yerine balon <laughs> şişirdim, oraya koydum. Bu şekilde şöyle şöyle boğazlı boğazlı bu şekilde kapşonu var üzerinde. Değişik bir model bu da. Ben beğendim. Siz de beğenmişsinizdir inşallah. Bunu şişle de örebilirsiniz. Ben tığla ördüm bunu şimdi. Bir de şişle öreceğim inşallah. Onu da öreriz beraber. Bu şekilde arkadaşlar bu videomuzu da bitirdik. Böyle bir çalışma yaptık. Kapşonlu beremiz. Güzel bir çalışma oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.